Ekonomi akşamı bugün dolar T L'deki düşüş dikkat çekici. Gerçekten enflasyon rakamları perşembe günü açıklanacak. Bunun öncesinde dolar T L'yi aşağıya çekiyorlar gibi geliyor bana. Bilemiyorum. Salı çarşamba günü dolar T L'de biraz daha düşüş beklenebilir mi? Ama e, enflasyon rakamları açıklandıktan sonra dip yapıp ondan sonra yükseliş yapacağı da söyleniyor dolar T L'nin. Bakalım nasıl olacak. Bugün Türk Hava Yolları'ndaki çıkış dikkat çekiciydi. yüzde bir nokta doksan sekiz. Viop'a paralel çıkmış. Endekse bakalım. Endeksten daha iyi getirisi var. yüzde bir nokta sıfır bir endeks. iki bin üç puan seviyesinde kapatmış bir endeks görüyoruz. Pozitif günde tabii ki yükselenler Vakıf Finans, Ayen, Esen, Manas, V B T Yazılım, Naten, e, bunlar hepsi Orça yetmiş sekiz elli olmuş. Bunlar hepsi tavan diyecektim. Tavan olmayanlar da var. Tabii yeşiller çok fazla. Sayfaya giren en düşük Gesan yüzde beş nokta otuz üç artıda düşenler de Selva, Makarna, evet çok yükselenler Kutbo, Demirsaç Döküm, Percilt, Edata, İdeas Gayrı geri geliyor. İdeas Gayrı geri geliyor. Bazen götürüyorlar, getiriyorlar. Evet, Kütahya Şeker, Teta Market taban serisini bozmuş. Evet, üç yüz on dokuzda taban serisini bozmuş Teta Market gözüküyor. Dolar T L bir daha bakalım. Evet, on üç yirmi sekiz. Altın altın tabii ki dolar T L'den yarın darbe yiyecek. yedi yüz yetmiş altı ama yarın daha düşük açılacak büyük ihtimalle. Eğer ons, ons çok fazla artmayıp yatayda kaldıysa düşeceği söylenir altın arkadaşlar. bin yedi yüz doksan yedi birazcık artış var ama o da çok fazla değil. Dolar T L'deki düşüş daha bir kayda değer duruyor. Evet, şimdi e, sırada Bitcoin otuz sekiz bini geçmiş. otuz sekiz bin iki yüz doksan dört. Evet. otuz dokuz bini görmemiş ama otuz sekiz bini geçmiş görünüyor. Bitcoin toparlanma hareketinde devam ediyor diyebiliriz arkadaşlar. Ama tabii ki Ölçülü girmek lazım bu piyasaya. beş yüz on üç bin dolar T L düşüş Bitcoin T L'yi olumsuz etkilemiş duruyor. O da var. Evet, Holo sıfır sıfır altmış. Ama kırmızılar da var bugün. Yeşiller de var. Karışık bir seyir görülüyor. Fenerbahçe düşüş, Galatasaray düşüş, spor hisseleri. Trabzonspor düşüş. Evet, bayağı bir düşüş gözüküyor. Ekonomi dünyasında gözler Perşembe günkü enflasyon.